Herkese merhaba Pinky'lerim. Bugün sizler için birkaç Blackpink reklamı buldum ve onları sizinle paylaşmak istedim. Bu arada videoda ses yok telif yemeyelim diye onun yerine bir Blackpink şarkısı kullandım ve konseptimiz bu videoda değişik. Size diğer videoda bazen değişiklik yapacağımı söylemiştim. Hepsi karışık gelecek öyleyse videoya geçelim. <laughs> So, i bad. skinny chick, I'm on don't so Kiss, the don't know. in um. I'm not in my boys suck, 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 chat suck, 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 us down suck, to the bottom suck, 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 like

Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.